Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Böyle gel, ölsün nerede? Yok, sen de kal.
Başkanım. Bir geri alalım herkes.
Kıymetli başkanım, odamızın binası açılış töreninde sizin öneriniz üzerine adı endüstrinin olarak konan ve bir Kasım Çorlu'muzun düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılında hayata geçirmeyi planladığımız dört yüz yirmi altı kişilik bölgemizin en modern konferans salonu açılışında sizlerle birlikte yapmak istiyoruz. Bölgemizin ve kurumumuz için çok önemli olan bugün de bizi yalnız bırakmayacağınızı, özel-, bırakmamanızı özellikle rica ediyor. Bu tesisi birlikte açmak için heyecanla bekliyoruz. Değerli misafirler, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odamız Trakya'mızın ilk beş yıldızlı odasıdır. Son yapılan denetimlerde iki bin on dokuz yılında başkanımızdan Türkiye Birincilik Ödülünü Çorlu'muza getirdik. Akreditasyon bu süreçte bizler için hedef değil, üyemize ve bölgemize hizmet etmek için önemli bir yol haritası oldu. Şimdi de bu hizmet seviyesini daha iyi bir noktaya getirmek için Avrupa Kalite Ödülü yolculuğumuza başlıyoruz. İnşallah bölgemize E F Q M Avrupa Bölge Kalite Ödülü ile öncülük edeceğiz. Sayın Başkanım, öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı ile imzalanan protokol sonrasında Çorlu'muza kazandırdığınız okul için çok teşekkür ediyoruz. Biz Çorlu Belediye'miz ile birlikte derslik sayısını arttırmak için çalışmalarımıza başladık. Ancak Çorlu'muz hızla gelişen, sanayisiyle birlikte çok yoğun mavi yaka ihtiyacı olan bir bölge. Biz bu konuda yine Türk Odalar Borsalar Birliği'miz öncülüğünde Ahi Evran Meslek Lisemiz ile çok yakın çalışmaktayız. Tüm ihtiyaçlarını ve gelişine destek olmaktayız. yüzde altmış ile aldığımız okulumuzun kapasitesini şu an yüzde yüze gelmiş durumdadır. Öğrenci ve mezun kalitesi geçmişe göre çok iyi bir noktaya gelmiştir. Yine odamız üniversitemiz ile birlikte ve Trakya Kalkınma Ajansımızla birlikte es-, şehrimizde bulunan eski bir binayı mavi yaka personeli yetiştirmek üzere eğitim kurumuna dönüştürmek için ihale sürecini başlatmış, ihalenin sonuçlanmasını beklemektedir. İnşallah bunu da en kısa zamanda bölgemize kazandıracağız. Sayın Başkanım, Çorlu büyüyor, yapılanlar yetmiyor. Desteğine ihtiyacımız var. Sizden Çorlu'muza ve bölgemize yakışır bir meslek lisesi konusunda tekrar desteğinizi talep ediyoruz.
Gelişmiş ilçelerinden bir tanesi. Biz Çorlu'yla gurur duyuyoruz. Özellikle Türk sanayicileri olarak gurur duyuyoruz. Beş tane O S B, bir tane serbest bölgesiyle beraber Türkiye sanayisinin çok önemli bir parçasını yerine getiriyor. Trakya'nın çekim merkezi Çorlu. Herkesi bakıyorum Türkiye'yi gezerken bak, çoğunuz da Türkiye'nin dört bir tarafından geldiniz. Çoğunuz Çorlulu bile değilsiniz ama burası müthiş bir çekim merkezi artık Türkiye'de. Yadsınamaz. Tek havaalanı da sizde var ha. Trakya'da. Başka <laughs> havaalanı da yok. Odamız biraz önce söyledi.
Akredite bir oda. Akredite oda ne demek? Onu da anlatayım. Biliyorsunuz otellerin yıldızlama sistemi var. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız. Dünyada da odaların, ticaret odalarının, ticaret sanayi odalarının vermiş olduğu hizmetlerin kalitesi, standardı aynı oteller gibi ölçülür değerli kardeşlerim. Bunu da ben vermem o yıldızı. Çünkü ben, beni bunlar seçtiği için beni seçen hepsine beşer yıldız veririm, yoksa işim kolay. Oy verene beş yıldız, oy vermeyene yıldız yok. Ama dünyada kural öyle değil. Dünyada kural uluslararası bir akreditasyon kurumu tarafından gelinir. Çorlu Ticaret Sanayi Odası'nın vermiş olduğu hizmetin kalitesi ölçülür. Kalitesi. Bugün baktığımız zaman biraz önce İzzet kardeşim söyledi, çok anlamadık herhalde. Çorlu Ticaret Sanayi Odamızın vermiş olduğu hizmet kalitesi tam beş yıldızda. Kalitesi itibariyle tam beş yıldızlı. Peki beş yıldız neyi itibar ediyor? Bakınız rakiplerimizi söyleyeyim. Rakiplerinizi söyleyeyim, sizin rakiplerinizi. Paris Ticaret Odası, Londra Ticaret Odası, Berlin Ticaret Sanayi Odası. Aynı standartta hizmet veriyoruz burada. Bu müthiş bir şey. Yani biz buradan tüccar, sanayici olarak hizmeti alırken bir Fransızdan, İngiliz'den, Alman'dan daha eksik hizmet almıyoruz. Hatta daha fazlasını alıyoruz. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Zaten bizim için gençler çok önemli. İşte biraz önce söyledi. Yine yıllardır uğraştığımız bir şey mesleki eğitim bizim için yapılıyordu. Fakat bizi söz sahibi yapmıyorlardı. Yıllardır uğraşıyorum ben. Mesleki eğitimde iş dünyasının söz sahibi olması diye. Şu anda yüz on yedi tane meslek lisesinin hamiliğini benim oda borsalarım yapıyor Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi Çorlu'daki meslek lisesi. Allah'a çok şükür, bak itibarınız açısından söylüyorum iş dünyası olarak. yüzde altmışlı doluluk oranında meslek lisesi giderken siz hamilinizi aldınız, yüzde yüz doluluk oranı elde ettiniz. Burada ne yetiştiriyoruz? Ara eleman yetiştiriyoruz. Kime yetiştiriyoruz? Üyemize yetiştiriyoruz. Çocuklar da birer tane altın bilezik sahibi oluyor. Yani ya bana bir iş var mı diyen adamlara zaten iş kapısı açık burada. Sanayi burada. Allah kendilerinden razı olsun. Şimdi İzzet'ciğim sen buralısın ama ben bunu anlamadım ha. Daha bir okulu yapmadan ikinci okul istiyor. Okul sözünü verdik. İhalesi olacak. Bakanlıkla seksen bir ilde seksen bir okul Taahhüdünde bulunduk. seksen bir tane okulumuzu bitirdik. Daha sonrasında İzzet kardeşim, Yüksel kardeşim, Yüksel nerede? O da burada olması lazım. Beraber geldik. Neyse, benden okul talep ettiler. Biz de baktık ilçelerde de istiyorlar. Dedik ki yüz elli üç ilçede faaliyet gösteriyor Türkiye Odalar ve Borsa Birliği, oda ve borsaları vasıtasıyla. yüz elli üç ilçeye yüz elli üç okul dedik. Aslında Çorlu şehirde ama ilçesiniz, ne yapayım? Belki şehir olursunuz, seçim geliyor, haberiniz olsun ha. Onu bilmem. Şimdi, şimdi yüz elli üç yerde aynı okulu. Ne ihtiyacı var, ne standartı var, ben bunu bilemem. Kim bilir bunu? Milli Eğitim Bakanlığı. Dedik ki Sayın Bakanım, ne ihtiyacınız varsa al, bizimki ancak para vermek. Ben bu kadar ihale yapamam. Kontrolünü yapamam. İşini bilmem. yüz elli üç ilçede biz okul yaptırmak istiyoruz. Sana bu iş için ne lazım? Şu kadar para lazım. Buyur, protokolü yaptık. Şimdi siz okulu değiştirirsiniz, değiştirmezsiniz. Bak Sayın Vekilim de burada. Lobi gücü size bağlı. Ona ben karışmam. Ben yüz elli üç okulu, Odalar Birliği Yönetim Kurulu, Allah razı olsun. Bu konuda hemen getirir getirmez de-, destek verdi. yüz elli üç okulu yapıyoruz. Gerisi sizde kalmış. Burada yerel dinamikleri harekete geçirmek görevi size ait değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim,
Sayın Başkanım, e, sizlerin huzurunda tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Hakim Arabuluculuk Merkezi hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
hayırlı uğurlu olsun. Nazar değmesin size.
Başkanım, bizim okul ne olacak bu arada, havada kaldı iki okul.
Ben söyleyeyim mi? Okulu yapıyorum ya.
Yok, İkinci okul, ikinci okul yapacağız mı?
Öyle öyle mi ya? Deve bir pula bırak gitsin. Deve bir pula çek gelsin.
Biz il olacağımız için okul ondan istedik.
Ya akıllı.